Son peygamberin peygamberimizle beraber son bulduğunu bilmiyor.
AK Parti Kadın Kolları Başkanlığı Teşkilat Eğitim Programı'nın açılış konuşmasını yapan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın hedefinde chp ve mhp liderleri vardı. Mecliste yaşanan olaylı oturuma değinen Erdoğan, eşinin başörtüsü sebebiyle GATA'ya ziyaretinin engellenmesini gündeme getiren mhp yönetimini eleştirdi.
Sergilenen densizlik Türk siyasi hayatına olduğu kadar Milliyetçi Hareket Partisi'nin tarihine de kara bir leke olarak kazınmıştır. Ve o leke oradan hiçbir zaman çıkmayacaktır.
Erdoğan, olaylar sırasında sessiz kalan mhp lideri Bahçeli'ye yüklendi, tepkisini daha da sertleştirdi.
Ürkek değil, erkek parti diye yola çıkanlar daha meclis kapısındayken U dönüşü yapmış, bugün ise ülkenin kadınlarına dil uzatacak, bu milletin peygamberiyle istihza edecek, başörtüsünü ayaklarının altında çiğneyecek kadar izansızlık abidesine dönüşmüştür.
MHP'yi CHP'nin peşine takılmakla suçlayan Erdoğan, Baykal ve Bahçeli'yi tek yumurta ikizi olarak nitelendirdi.
MHP'de CHP gibi her geçen gün halktan kopuyor. Halkın kutsal değerleriyle alay edecek kadar milletine yabancılaşıyor. İşte CHP Genel Sekreterinin hacca gitmek istediğini söyleyen vatandaşa karşı ifade ettiği o saygısız üslup neyse, MHP milletvekilinin üslubu da odur. Sayın Bahçeli ile Sayın Baykal'ın ruh ikizi olduğunu söylüyordum. Eksik söylemişim. Şimdi daha iyi anlaşılıyor ki bunlar ruh ikizi değil. Bunlar tek yumurta ikizi.
Başbakan Erdoğan, Ergenekon sanıklarını her fırsatta savunan CHP lideri Baykal'a da yüklendi. Milletvekillerin avukat sandalyesinde oturuyor, sen de git içine sindirebiliyorsan Danıştay saldırganıyla aynı yere otur dedi.
Seni tutan yok Sayın Baykal. Eğer içine sindirebiliyorsan Danıştay'da yüksek yargıcı katleden sanıklarla orada fotoğraf ver. İrticayı hortlatmıştınız. Ne oldu, ne çıktı arkasından? Ergenekon çıktı. Sevsinler seni Baykal.
Tekel işçilerine de seslenen Erdoğan, işçilerin kullanıldığını söyleyerek eylemin sonlandırılmasını istedi.
Sürekli olumlu adımlar attık. Şimdi artık sıra tekel işçisinde. Onları yanlışa yönlendiren sendika temsilcilerine de uymasınlar. 4C'ye girdi girdi. Girmediği takdirde o sendikaların temsilcileri onların şu anda düştükleri durumu düzeltmeyecekler.